Selamünaleyküm Feridun abi. Hayırlı işler, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ya Feridun abi, ben seni 2 yıl önce uyarmıştım. Şu gübrenin biraz düşük dozunu ver diye. Biberler çıldırdı. Tarladan çıkıp gidecek. Maşallah kimse inanmadı. Biber olmaz dediler. Salçalık biber olmaz dediler. Ama senin sayende oldu. Master Effect sayesinde oldu. Abi bir de şu ağacı bu yıl diktim diyorum, kimse inanmıyor. Bu ağaç daha 1 yaşında. Bu yıl dikilme. Ağaç maşallah 2 yaşında gibi oldu. Bahçenin bir kısmında domates var. Feridun abi şöyle göstereyim sana. Şu domatesin dökümüne bak maşallah. Her ağaçta, her kökende maşallah 10 kiloyu aşkın domates var. Şöyle göstereyim. Abi çok teşekkür ederim. Sayende bu biber işini çözdük Allah'ın izniyle. Şöyle göstereyim abi. Bunlar salçalık biber. Master Effect sayesinde Allah'ın izniyle biberler 10 numara. Abi bir daha düşük dozda ver de milletin nazarı falan değer abi ya. Şöyle. Hala da tepelerinde çiçek mevcut. Şöyle. Abi çok teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı işler.